Hayır mı abiler? Ne bu hal sizde? Bir iş var yine sizde.
Sorma birader, peder bizi evden kovdu.
Haklı tabii. Koskoca Vakkasay'ı iflas ettirdiniz sonuçta.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Gerçekten bizim yüzümüzden oldu lan. Vallahi.
Aslında tam size göre bir iş var. Bilmem yapabilir misiniz? Bizim gece kulübünün bodyguardları 2 gün önce işten ayrıldı, ikisi birden. Gerçi iki kişi arıyorlar ama iri kıyım adamlarsınız. Bodyguardlık yapacaksınız.
Vallahi biz ne iş olursa yaparız Allah'ın izniyle. Badiliği ben süper yaparım. Çünkü bizim askerde Şükrü vardı, onun badisi bendim. Ama yeterince kart mıyım bilmiyorum.
Ya Sıracettin abi her boka maydanoz olma. Gözünü seveyim ya. Allah Allah. O body o body değil ya. Sen söyle abicim, benim boksta kara kuşağım vardı.
Boksta, kara kuşak.
He.
Ulan oğlum rezil edeceğim bizi lan. Boksta kara kuşak mı olur? O dediğin güreşte olur lan.
Kara eldiven miydi yoksa ya?
Mantıklı.
Kaçta nerede?
Akşam saat 9'da Süfyan dayının barında. Aman diyeyim, benim yüzümü kara çıkartmayın.
Tamam kardeşim sağ olasın. Da ben bu işi pek anlayamadım. Nedir bu?
Aslında çok kolay. Mekan adamsız kimseyi almıyorsunuz. Tabii kadınlar dışında. Sarhoşları, serserileri mekana sokmayacaksınız. Mekana gelen kodamanlara da yanlış yapmayın. Onun dışında kimseyi de damsız mekana sokmayın.
Hı? Tamam kardeşim. Bu iş tam bizlik. O mekan da bize emanet. Gözün arkada kalmasın.
Tamam o zaman anlaştık. Akşam bir ara yanınıza uğrarım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Lan oğlum iş bulduk lan. <laughs> Keyfim yerine geldi oğlum. Bak iş bulduk hem de ne kadar güzel bir iş lan. Şimdi babamızın önüne gideceğiz böyle. Göğsümüzü kabarta kabarta. Biz bir iş bulduk babacığım diyeceğiz.
La birader iyi kötü de ben bu dam olayını çözemedim. Adam koskoca evin damını alıp da içeri mi girecek ya? Hasan abi bizimle kesin dalga geçti. Size söyleyeyim.
Ya Sıracettin abi kusura bakma ama sen kesin geri zekalısın ya. Ya sen hiç de film izlemiyor musun ya? He? Ya odam odam değil ya. Allah Allah sen dammamı karıştırma abi Allah aşkına. Burada böyle dur abi. Biz hallederiz geri kalan. Sen böyle dur, kimseyle konuşma, muhatap olma.
Nereye?
Kulübe baba.
Ne olan boynundaki zamazingo?
Hiç baba. Bir şey yok. Ne olacak boynunda?
Nerede benim yavru kurdum? Bonus. Bonus.
Pardon kardeşim. Damsız alamıyorum.
Kardeşim damsız almıyoruz kardeşim.
Damını al da gel. İyi akşamlar.
Kardeş damsız almıyoruz, kusura bakmayın. Damsız almıyoruz.
Damını al da gel.
Almıyoruz. Abi bir sus Allah aşkına konuşma. Müşteriyle muhatap olma abi. Hoş geldiniz, buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Enseye bak ne kadar kalın. Ah efendim hoş geldiniz ama damsız geldiniz. Kusura bakmayın alamıyoruz.
Çekilin önümden ya. Ben Gaddar Ökkeş'in oğluyum. Damlı da girerim, damsız da girerim. Her şekilde girerim. Lan!
Ayı boğan Necmi'nin haracını iki misline çıkarttım. Tamam mı? Unutma bunu, kendisine iletiver bir an evvel. Ne oldu oğlum sana böyle? Bu ne hal? Kim seni bu hale getirdi?
Ya baba şu her zaman gittiğim kulüp yok mu Süfyan dayının mekanı? Orada bodyguardlarla kavga ettik. Dövdüler beni.
Süfyan mı? Dövdüler mi?
Evet baba 8 tanesini yere serdim. Diğer gelen 15 tanesine gücüm yetmedi. Onlar da fırsat bilip çullandılar üzerime. Yoksa ben onları...
Kes! Süfyan'ın mekanında böyle bir şey olamaz. Sana yapılan yanlış bana yapılmış demektir. Yok, bu işte bir yanlışlık var.
Yok baba Süfyan dayı yoktu zaten. Onun haberi olduğunu sanmıyorum. Kapıya 3 tane yeni bodyguard almışlar. Damsız falan alamayız deyince koptu mevzu. Allah'ın çam yarmaları.
Seni tartaklayıp soydular, bu hale getirdiler. Sen kafalarını sıkamadın mı it herif? Gaddar Ökkeş'in oğlu kestaneyi çizdirtti mi dedirteceksin ulan bana bu yaştan sonra?
Ya baba silah tutukluk yaptı. 15-20 kişi üzerime saldırdı. Yanımda korumalar da yoktu. Tek başıma mücadele ettim baba.
Kes ulan! Tek başıma mücadele ettim baba. Düştüğün şu hale bak. Kim ulan üstündeki bu karılar? Kim ulan bu John Frank?
Çık yukarı, üstüne başına bir şey giy. Çabuk. Toparlanın, gidiyoruz. Gidip şu 20 kişiden oluşan çam yarmalarını bir de biz görelim bakalım. Yarmak nasıl oluyormuş.
Sen zahmet etme baba. Korumalarla gider biz hallederiz.
Sen zahmet etme baba. Biz korumalarla gider hallederiz. John Frank almayı da unutma. Giyin ulan üstüne başına bir şeyler. Yürü.
La oğlum siz ne yaptınız la?
Ne yapacak la? Çalışıyor.
İstanbul'un en ünlü kabadarlarından Kattar Ökkeş'in oğlunu dövmüşsünüz. Hadi yaptınız bir hata, tanımadınız diyelim. Niye adamı donpaça dışarı attınız?
Oğlum sen demedin mi bize damsız kimseyi içeri alma diye ya? Adam da bize sövünce biz de onu dövdük. Ne yapalım yani? Herkes eşit davranıyoruz.
Hay ağzından aldın. Kattar gelip size yedi ayrı eşit parça ayırmadan çabuk İstanbul'u terk edin. Alın şu paraları. Namussuzum yaşatmaz.
Oğlum ya durum ciddi, bir an önce kaçalım o zaman be.
La nereye gideriz? Ne bok yeriz biz şimdi?
Bana ne lan? İstanbul'u terk edin de nereye giderseniz gidin.
Biz seninle girelim la.
Hadi lan oradan. Bundan sonra size selam bile vermem.
Al birader ya. O zaman ne yapalım, bir an önce kaçalım lan.
La ne yapacağız şimdi la?
Abi adamlar bizi fark ederse öpüşüyormuş gibi yaparız.
Lan gitme sen öpüşme.
Ya kesin be kesin. Bırakın plan yapmayı, bir an önce kaçalım be. Hadi hadi. Hadi yürü.
Lan oğlum yabancı filmlerde oluyordu ya, onu diyordum ya, neyse.
Koş. Anam. Anam. Anam.
Abi, abi az duralım. Abi az duralım abi. Abi az soluklanalım abi. Abi gözünü seveyim. Ah, ah dalağım şişti. Ah, ah. Abi bu Gaddar Ökkeş bize İstanbul'u terk edin dedi ya. Biz anamıza babamıza ne diyeceğiz abi? Ha? Nereye gideriz abi? Biz İstanbul'u nasıl terk ederiz ya? Abi biz gidelim bu Gaddar Ökkeş'e diyelim ki. Abi biz elini ayağını öpelim senin. Biz seni tanıyamadık, gözünü seveyim. Bizi affet, büyüklük sende kalsın diyelim abi ya.
Ulan nasıl diyorsun lan? Adamın adı Gaddar zaten ya. Ya Hasan bile korkudan altına sıçtı. Biz bu adamın oğlunu dövdük oğlum. Oğlunu soyduk, sovana çevirdik. Televizyoncular, gazeteciler reklam etti adamı ya.
Abi cepte fazla para yok. İstanbul'da terk etmekten başka çaremiz yok. O zaman ilk gelen otobüse binip gideceğiz. Ondan sonrasını düşünürüz.
Ya o zaman ne yapacağız? Otobana ineceğiz kardeşim. Gün ışıdı ışıyacak. Bir an önce inmemiz lazım. Hadi çabuk, çabuk kaçalım buradan.
Abi dur dur beni tutun. Ah. Oo, vallahi şişti dalak, şişti şişti. Şişti, kesin şişti ya. Kesin.
Anası, babası, danası, ailesi, arkadaşları, soyu sopu kim varsa bulup çıkartılacak. Anlaşıldı mı? Yürüyün gidin. Hadi çabuk bulun getirin. Ah ulan. Sen yıllarca İstanbul'a parmak at. Ondan sonra oğlum büyüsün. Üç tane yarma gelip sana bak parmak atsın. Yaşatır mıyım ulan ben? Yaşatır mıyım ha? Yaşatır mıyım? Ha.